Burada sıkıştım. O zaman ne yapıyorduk? Ah, burada kaldım ya. Ah. Yanlışlıkla. Motoru durdu sadece. Ben tamir edeyim. Evet. Hepsi tamam. Vay canına. Rüzgar burada ne yapıyorsun? İyiyim. Sen benim kardeşimsin. Vay canına. <laughs> Ben de bir başkandım. Vay canına, gerçekten mi? Hı? Başkan Ayaz'ın kaza yaptığına inanamıyorum. Bütün arabalar diyarı ekibine çağrılıyor. Hemen bekleyin.
Belediyecilik anlayışının en önemli unsurlarından bir tanesi de biliyorsunuz sosyal belediyecilik anlayışıdır. Bu bizim bu nedenle görev kapsamımız içerisinde olan bir hizmet anlayışı. Yalnız son zamanlardaki piyasalardaki spekülatif artış, bu işin biraz piyasada suistimal edilmesi, hatta biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın kararlı iradesiyle özellikle Ticaret Bakanlığımız tarafından başlatılan denetlemeler, yerelde biz de bu denetlemeleri fiyat itibariyle yapıyoruz. Ama biz de bu nedenlerle bu
Hemen bir bakalım. Ama birkaç dakika bekleyin.
temel gıda maddelerine daha uygun fiyatlarla erişmesi, ulaşması için böyle bir düşünce gelişti. Şu anda da bu düşüncemizi geçtiğimiz günlerde hayata geçirmenin, hemşehrilerimizin hizmetine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Et Balık Kurumumuzla bir protokol dahilinde bunu anlaştık ve buradaki kırmızı et, beyaz et türevleri hepsi ne varsa tamamını piyasadan en az %30, özellikle söylüyorum en az %30 uygun fiyatla hemşehrilerimizin hizmetine sunabiliyoruz. Yani biz kar etmiyoruz. Sadece maliyetini aldığımız gibi bir aracı kurum gibi vatandaşlarımıza buluşturuyoruz. Bundan da halkımız, vatandaşlarımız çok çok mutlu. Bizler dolayısıyla mutlu.
En sağlam olduğunu, oranı olduğunu söylüyorlar.
Şu an kapanış saatlerine yakınız ama hala halkımız, vatandaşlarımız ilgi gösteriyor.
Sayın Başkanım, özellikle ben et reyonunda ki kuşbaşı etin 369 TL olduğunu gördüm. Biz kuşbaşı etimizi alalım mı?
Halkımızın ekonomisini düşünmek durumundayız. Alışverişi yaptık.
2 dakika sonra. Sevgili Arabalar Diyarı sakinleri. Bugünkü kazada başkanımız kurtuldu. Şimdi bir konuşma yapacak.
Haydi yap bakalım.
Erkan. Erkan.
İnşallah iyi olur.
Gidiyoruz. Cüzdandan 200 lira alırım orada para yok, olur mu?
Değil mi Rüzgar? Evet. Değil mi Mahmut?
Hira da benden.
Evet. Değil mi Çekici Hasan?
Tamam mı? Ayaz evde yok.
Evet. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ayaz. Biz gidiyoruz, tamam mı?
Aras? Tamam.
Baban evde. Abla tableti alıyor.
Evet. Haydi, haydi konuşma.
Tablet kalsın ya ya. Tablet kalsın şimdi telefon geliyor alırım ben.
Arabamın motoru durmasıyla çok kötü bir olay gerçekleşmişti.
Tabletim yok benim kızım benim. Ya.
Ama neyse ki
Tabii alayım mı?
Ama neyse ki çekiç ekipleri
Baba alıyorum.
Niye?
gerçekten beni kurtardı.
Akşam telefon çalar, telefon al, tablet oynayacak ben şimdi. Bir cihaz tablet mi olur ya?
Ya bilgisayar var.
He?
Bilgisayar var ya. Diyorum bilgisayar.
Tam yere dur.
Haydi bakalım. Tamam. Tamam. Dur Başkan Ayaz, dur. Ne oldu çekici? Ah, yanlışlıkla. Bir araç gitti. O eksik. O sen çekiciydin. Tamam. Arkadaş, arabalar diğer sakinleri durmuştur. Hemen bekleyin. Hemen bir yok. Ah, ben burada sıkıştım. Ah. Ya bunu nasıl çıkaracağım? Yaşasın. Bu çok hoş. Ah. Ben de burada sıkıştım. Ah. Oha. Yarış yüzündeyim. Buradan inmek gerekiyor. İşte arabanın izi. Araba, kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Ah, işte sonunda. Bekle, tablet mi? Ha, neyse onu bırakalım. Kadın. Çıkartalım. İşte bu. Başardı. Şimdiden bir alkış. Şimdi bir alkış.
Tamam arabalar diyarı. Sakinleri. İşte kurtarıldı. Ha, sonunda. Teşekkürler. Orası benim yerimdi. Yok. İyi bir zaman geçirdik. <laughs>